Arkadaşlar merhaba. YouTube Coğrafya Doğu Ateş YouTube Coğrafya kanalında yine bir aradayız. KPSS deneme sınavı yapacağız birlikte. Artık oldukça KPSS deneme sınavı yaptık. Bu KPSS denemelerimizin en güzel tarafı bunlar çok anlık hazırlanıyor. Yeni taze denemelerimiz hiçbir kitaptan, hiçbir yere bakılmadan tamamen benim çabamla, benim 20 yıllık deneyimimle hazırlanıyor, çözümleniyor, redakte ediliyor, diziliyor, çiziliyor, her şey tarafından hazırlanmış bu denemeler ki kendiniz de görenler, izleyenler bilecektir. Çevrelerinde söyleme zahmetine katlanan herkes bunların ne kadar iyi denemeler olduğunu, ne kadar güzel sorular olduğunu görüyor. Bunları hep birlikte çözeceğiz. Çok faydalı bilgiler edinip yine sınava huzurla, güvenle çalışmaya devam edeceğiz. Birinci sorumuz şöyle. Türkiye'de yer alan aşağıdaki platolardan hangisi yukarıda açıklanan duruma örnek olarak gösterilebilir? Bir yerde gerçekleşen volkanizma sonucunda açığa çıkan lav, tüf ve diğer materyaller olayın gerçekleştiği sahaya yayılarak arazinin düzleşmesini sağlar. Volkanik faaliyetler sonucunda oluşan düz yüzey epirojenik hareketlerle yükselerek platoya dönüşebilir. Şimdi diyor ki bakın şu oluyor. Bir volkanik faaliyet sırasında ortaya çıkan lav, tüf, kül çevreye yayılarak arazinin dümdüz olmasını sağlayabilir. Mesela Erzurum Kars Platosu bunun tam süper bir örneği. Erzurum Kars Platosu'nda arkadaşlar yaşanan volkanik faaliyet buradaki akarsu vadilerin, engebelerin, eğimli yerlerin lavlar altında kalarak düzleşmesini sağlamış. Öte yandan volkanizma sırasında ortaya çıkan kül, piroklastik maddeler, volkandan çıkan materyaller araziyi doldurup dümdüz bir yüzey oluşmasını sağlamış. Sonra Aras, Kura, Arpaçay nehirleri bu bölgeye yerleşmişler ve sahayı yarmışlar. Yarıldıktan sonra plato neydi? Deniz seviyesinden yükselmiş düzlüklerin akarsu tarafından yarılması değil miydi? Veya biz platoyu şöyle tanımlamıyor muyduk? Akarsular tarafından yarılmış deniz seviyesinden yüksekteki düzlüklere plato adı verilmiyor muydu? Dolayısıyla Erzurum Kars platosu yukarıda açıklanan duruma süper bir örnek. Bu denemelerde buna dikkat ettim. Hep bir Erzurum Kars sorusu. Cins miyim ben neyim ya? Bu Doğu Hoca başka konu bilmiyor galiba ya. Sürekli bizim YouTuber'ların hiç anlamadığı konulardan bahsediyor. Aşınım platosu, dolgu platosu, Volkanik plato, Erzurum varsa Allah Allah. Hep aynı konuyu anlatıyor. Bu bilmiyor galiba. Neyse. Türkiye'de orman üst sınırının en yüksek olduğu yer aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Ağaçların yetişebilerek bir topluluk meydana getirebildiği en yüksek seviye orman üst sınırı adı verilir. En yüksek seviyeye orman üst sınırı adı verilir. Bu sınır enlem, bakı, hakim rüzgar yönü gibi faktörlere bağlı olarak her yerde farklılık gösterir. Ancak bir kural olarak enlem etkisi nedeniyle ekvatordan kutuplara doğru seviyesi alçalır. Ancak Türkiye'de durum tam da böyle değildir. Şimdi güzelce açıklamış bu orman üst sınırı, orman alt sınırı hikayesini. Diyor ki orman üst sınırının değişimin Türkiye'de orman üst sınırının en yüksek olduğu yer. En yüksek olduğu yer. Bozdağların Ege Denizi'ne bakan batı yamaçları. Yok ya, buraya Türkiye'nin tam batısında, ne güneyinde ne kuzeyinde, bu değildir. Uludağ'ın güney kesimleri. Uludağ da güzel bir yer ama tam en kuzeyde değil. Uludağ'ın kuzeyinde bir sürü toprağımız var. Bitlis'te Nemrut Dağı'nda yer alan huş ağaçlarının sınırı. Bak ana. Burası çok yüksek ya. Bura Doğu Anadolu bölgesinde 2800 metreye falan çıkan bir yer. Yedi Göller çevresindeki ılıman kuşak karma ormanlar. Burası çok güzel. Burada insan acayip aşık olur. Rengarenk o ağaçların gölgesinde sonbahar aylarında aşkını anlatabilir ama bence sorunun cevabıyla bunun alakası yok. Yıldız Dağları'nın Karadeniz'e bakan kuzey kesimi. Bak bu olabilir. Çünkü dedik ki orman üst sınırı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe alçalıyor ama bize en yüksek olduğu yer, bak en yüksek olduğu yeri sormuş. O zaman E kesinlikle olamaz. Çünkü Yıldız Dağları Türkiye'nin en kuzeyindeki ormanlar. O zaman arkadaşlar burada bize spesifik bir ayrıntı soruyor. Burada bu soruları yazan Doğu Hoca bir gıcıklık yapmış. Demiş ki sen KPSS'ye giden arkadaş YouTuber'lardan mükemmel öğrendin coğrafyayı ama Doğu Hoca sana bunu öğretmek zorunda. Sen bunu duymuş ol. Türkiye'de orman üst sınırının en yüksek olarak görüldüğü yer Bitlis'te Nemrut Dağı'nda yer alan huş ağaçlarının sınırıdır. 2800 metreden geçen bu sınır mutlaka bilinmesi, daha önceden duyulmuş olması gereken bir olgudur. Burası huştur, yolu yokuştur. Hikayesindeki huş budur arkadaşlar. Uydurduk. Neyse. Üçüncü sorumuz şu. Buna göre aşağıda verilen akarsulardan hangisinin denize ulaştığı yerde belirgin bir delta ovasının ortaya çıkmamasında denizde görülen şiddetli akıntı etkili olmaktadır? Kıta sahanlığının dar olmasının yanı sıra dalga etkinliğiyle akıntıların fazla olması da delta ovası oluşmasını engelleyen başlıca engellerdir. Şimdi bize öyle bir yer vermiş olacak ki burada akıntı acayip şiddetli olacak. Yeşilırmak burada da var ama çok şiddetli değil. Seyhan, Göksu, Bakın Yeşilırmak, Seyhan, Göksu hep büyük deniz havzalarının kenarındaki kıta sahanlığının nispeten geniş olduğu yerlerde. Gediz Ege'de zaten burada kıta sahanlığı geniş. Ama Susurluk dünyanın en hızlı akıntı sistemlerinden birinin bulunduğu Marmara Denizi'nin güney kıyılarında, dolayısıyla Marmara Denizi'ndeki akıntı sistemi Susurluğun getirdiği alüvyonları hızla alıp götürüyor. Dolayısıyla E seçeneğinde bir delta ovasının oluşması söz konusu değil. Yani denize doğru bir çıkıntının ortaya çıkması söz konusu değil. Cevabımız Edirne. Bu arada birileri şunu bekliyor, delta ovası şöyle olur böyle olur değil. Delta ovası oluşması için illa da üçgen çıkıntısının olması gerekmiyor. Ama delta ovası biçimi, delta ovası şekli görülür görülmezlerse orada onu gözünde bulunduracağız. Türkiye'de yıl içinde gerçekleşen toplam yağış miktarının 200-400 milimetre arasında olduğu, bitki türlerinin ise ağaç formasyonundan oluşmadığı yerlerde gibi toprak türlerinden hangilerinin görüleceği söylenir. Kahverengi orman, kahverengi bozkır, podzol. Arkadaşlar bakın şimdi bak, adam diyor ki 200-400 milimetre. Ben 200-400 milimetre şey diye biliyorum ya. Benim bilgilerim, coğrafyayla ilgili entelektüel bilgilerim 200-400 milimetrenin karasal iklimin bile daha düşüğü, stepin bile dibi, zor koşullar olduğunu gösteriyor. O zaman bu zor koşullarda kahverengi bozkır toprakları olmaz mı? Benim bildiğim kahverengi orman toprakları nispeten yağışlı orman bölgelerinde, podzollarsa nemli serin iklim bölgelerinde görülür. Ama arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bozkırların görüldüğü yerlerde, yani 200-400 milimetre arasında yağış alan sahalarda kahverengi bozkır toprakları bulunur. Dolayısıyla Bursa seçeneğini söyleyeyim. Doğru bir cevap vermenin verdiği keyifle bir sonraki soruya başlarız. Bu noktaların bulunduğu yerlerin kıta sahanlığı özellikleri ele alındığında en dar olandan en geniş olana doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır? Şimdi en dar olan arkadaşlar Doğu Karadeniz'de acayip dar. Ben biliyorum çünkü ben burada yüzdüm bir kere. Yüzdüm yani birkaç kere yüzdüm. Bir kere değil, Rize'de, Ordu'da bir suya girip lup diye derinleşiyorsun. Bir kere burada değil, çok derin. Bir. Zonguldak'ta çok kaldım. Yıllarca kaldım arkadaşlar. Yine bu Zonguldak, Bartın çevresinde kıta sahanlığı oldukça dar. Ama Rize kadar değil. Demek ki bir en dar, iki dar, üç numara Kuzey Ege'de Ayvalık Altınoluk. Benim buradan Kurtuluş diye bir arkadaşım var. Kulakları çınlasın. Bir hafta götürmüş, orada tatil yaptırmıştı. Arkadaşlar demek ki cevabımız 1, 2, 3 olmalı. A seçeneğinde doğru olarak verilmiş.
Kıta sahanlığının genişliğine göre sıralaması. Türkiye'de mikroklima özellikleriyle bilinen merkezlere gibi yerlerden hangileri örnek olarak verilemez? Anamur, Yusufeli, Keban, Pendik. Bak, Anamur, muz, Yusufeli, zeytin, Keban, baraj var. Yani bu mikroklima ile alakası yok. Pendik, Tuzla, Pendik değil mi? Fenerbahçe Türkiye Kupası'nda çok yendiler burada. Oradan biliriz. Fenerbahçeliler bana kırılmasın, futbolla hiçbir alakam yok. Ama böyle oradan hatırlıyorum. Çocukken Pendik'e yenilmişti. Demek ki Anamur ve Yusufeli arkadaşlar mikroklimayla doğrudan ilgili merkezlerken Keban ve Pendik Doğu Hoca'nın artık uydurduğu bir takım yerler. Doğu Hoca'nın konuyla ilgili hiçbir alakası olmamasına rağmen sizin moraliniz düzelsin diye koyduğu bir seçenekmiş. Yaptık, işaretledik, fıstık gibi geçtik. Bu duruma ovalarından hangileri örnek gösterilebilir? Kuzey Anadolu fay hattının geçtiği yerlerde üzerinden büyük akarsuların geçtiği derin çöküntü ovaları yer almaktadır. Bunlar zaman zaman büyük depremlere sahne olmaktadır. Şimdi Kuzey Anadolu fay hattının geçtiği yerlerdeki büyük çöküntü ovaları. Malatya, bir dursun, Tokat kesinlikle Kuzey Anadolu fay hattının üzerindeki büyük bir çöküntü ovası. Ben eminim bundan. Develi, Kayseri Develi. Bu Develi'nin harika cıvıklısı var. Yani kıymalı pidenin kendine özgü böyle bıçak arası yapılmış bir versiyonu Develi cıvıklısı adıyla geçer. Yemenizi tavsiye ederim. Güzel yapan yerde harika bir yiyecektir. Bir diğer öncülümüzde Adapazarı verilmiş. Adapazarı da yine Tokat gibi Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde oluşmuş bir tektonik çöküntü havzasıdır. Demek ki 2 ve 4 arkadaşlar bu sorumuzun cevabı olarak verilmiştir. Malatya ve Develi Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde yer alan çöküntü ovalarına örnek olarak gösterilemez. Aşağıda verilen ören yerlerinden hangisinin diğerleri kadar çok turist tarafından ziyaret edildiği söylenemez? Efes en çok gelinen yerlerden biri. Bergama aynı şekilde. Aspendos Türkiye'nin ve dünyanın en kalabalık turistik merkezlerinden biri. Çatalhöyük UNESCO tarafından koruma altına alındı, üstüne bir kafes yapıldı. Müthiş bir turistik yer oldu. Yani şimdi bunlar darphane olarak kullanılıyor devletimiz tarafından. Bunların kapısına böyle bir amca koyuyorlar. Gelenden gidenden para alıyor. Selam verenden 5, vermeyenden 15 alıyor. Burası da çok değerlendi ama Gordiyon Ankara'nın Polatlı ilçesinde benim 1,5 yıl öğretmenlik yaptığım Gordion'da arkadaşlar çok fazla turist gelmiyor. Burada da güzel bir eşek kulaklı Midas'ın mezarı tümülüsü var ama çok geleni gideni yok, aklınıza bulunsun. Al güzel bir soru, çok güncel bir soru.
2021 Türkiye nüfus piramidi ele alındığında aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Aşağıda 2021 yılında Türkiye nüfusunun yaş ve cinsiyet durumunu gösteren bir nüfus piramidi verilmiştir. Hangi yorumu yapamayız? Gelişmekte olan bir ülkeyi yansıtır. Ben biliyorum ki çan eğrisi şeklindeki nüfus piramidi gerçekten de gelişmekte olan bir ülkeyi yansıtır. Nüfus artış hızı yavaşlamıştır. Doğu hocam, bu doğru olabilir mi? Kesinlikle doğrudur. Bakın son yıllarda nüfus piramidinin tavanı daralmış. Bunu sistemleştirdim. Bunu çok güzel biçimde bir metinle, bir makaleyle duyurdum. Harika bir metin haline geçirdim. Bakmak isteyenler grafikler, nüfus piramitleri nasıl yorumlanır açsın okusun. Doğuateş.com'da nüfus piramitleri nedir, nasıl yorumlanır makalemi okursa, özellikle öğretmen arkadaşlar mükemmel bilgiler edinecek. Eğer nüfus piramidinin tabanında bir daralma varsa arkadaşlar kesinlikle nüfus artış hızı azalıyor, gelişmişlik seviyesi artıyordur. Ortalama yaşam süresi burada artmaktadır. Bura Türkiye nüfus piramidi kesinlikle burada artmakta. Çünkü bakın nüfus piramidinin tabanı daralıyor ama üst tarafı giderek artıyor. Ülkede nüfus yoğunluğu artmıştır. Bunu arkadaşlar nereden söyleyebiliriz? Çünkü ülkenin toprağı değişmezken ülke nüfusu arttığı için nüfus yoğunluğu artar arkadaşlar. Teorik olarak arazi miktarı aynı, kişi sayısı daha fazla olduğundan bölünen bölen ilişkisinden nüfus yoğunluğu artar. Mesela 2020 yılında 109 kişiyken 2021 yılında 110 kişidir Türkiye'de nüfus yoğunluğu. Ama çocuk nüfusu oranının fazla, aktif nüfus oranı fazladır, aktif nüfus oranı azdır asla diyemeyiz. Çünkü aktif nüfus 15-65 yaş arasındaki bireyleri kapsar. Dolayısıyla Türkiye nüfusunda çok görüyorsunuz orta bölüm inanılmaz kabarmış. Bu ne demek? Türkiye'de nüfus artık giderek yaşlanıyor. Türkiye nüfusunun orta bölümü şişkinleşiyor. Yani Türkiye nüfusundaki aktif nüfus oranı artarken çocuk ve genç nüfus oranı azalıyor. O dolayısıyla E seçeneğimizde verilen bilgi yanlış bir bilgi. Bunları mutlaka aklınızda tutun. Bu söylediklerimin hepsi sadece bu video için değil, coğrafya dersi için mutlaka bilmeniz gereken ayrıntılar arasında yer alıyor. Değerli arkadaşlar, göç olgusunun Türkiye halkı üzerinde neden olduğu olumsuz etkiyi en aza indirmek isteyen bir hükümet uygulamalarından hangilerini yapmalıdır? Türkiye'de kırsal alanlarda yaşamını sürdüren insanlar akın akın büyük şehirlere gelmeye devam etmektedir. Bunlara ek olarak Devletin siyasi karışıklıklar yaşayan komşu ülke vatandaşlarını hiçbir kural gözetmeksizin ülkeye alması, ülkede önemli sosyal, siyasal ve ekonomik problemlerin baş göstermesine yol açmaktadır. Şimdi bu kadar çok insan alıyorsun, getiriyorsun, tamam güzel. Sevabına giriyorsun, 20 milyon adamı getirdin Türkiye'ye de bunların karnını nasıl doyuracağım? Zaten Türkiye'deki aç. Ya Doğu Hoca iki öğretmen maaşıyla bir yıl geçindiremiyor. Allah'ınızı severseniz ya. Kişi başına düşen gelir kesinlikle arttırılmalı. Daha fazla mülteci kabul edilmeli. Bilmiyorum. Sizin siyasi tercihinize kalmış. Ülkede endüstriyel gelişime destek verilmeli kesinlikle arkadaşlar. Çünkü sanayinin getirisi inanılmaz fazla. Ama göçmenler hemen sınır dışı edilmeli. Kesinlikle yanlış. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Bakın ben hümanist bir insanım. Göçmenler, garibanlar, Kenyalılar, Etiyopyalılar, Suriyeliler, Iraklılar, Peştunlar ve Tacikler Anadolu'ya gelmeli. Bu gökyüzü, bu toprak, bu hava, bu deniz, bu su hepsi bize yeter. Hepsini paylaşabiliriz. Hepimiz kardeşiz. Sorun üretim değil, sorun üleşim. Biz eşit paylaşamıyoruz. 5 tane şirket köşeyi dönsün diye anamız ağlıyor biz. Dolayısıyla arkadaşlar ben bu adamların gelmesine asla karşı değilim. Gelsinler. Hepsini doyururuz biz. Ama insanca, eşit, düzgün koşullarda gelmelerini biz kesinlikle destekliyoruz. Biz bunun yanındayız. Dolayısıyla kişi başına düşen gelirin arttırılması, ülkede endüstriyel gelişime destek verilmesi, bu insanların gelmesiyle ortaya çıkabilecek sorunları ortadan kaldırmak isteyen bir hükümetin yapması gereken başlıca uygulamalardır. Türkiye denizlerinde yakalanan balık miktarı düşünüldüğünde harita üzerinde gösterilen doğrultulardan hangisinde taşınan balık miktarı en azdır? Bak gene aynı soru. Haritada kıyıdan iç kesime ulaşan balık gösterilmiş Türkiye'de. Türkiye'de en çok balık neredeydi? Karadeniz, Marmara, Ege, Akdeniz'de balık. O zaman en çok balık Karadeniz'den, en az balık da Akdeniz'den geliyorsa Türkiye'de en az balık naklinin gerçekleştiği doğrultu Adana'dan İç Anadolu'ya doğrudur. Yani 3'tür. Ülkemizdeki rüzgar enerjisi üretimindeki artış, ülkemizdeki rüzgar enerjisi üretimindeki artış illerimizden katkısı daha azdır. Güzel okuyamadım. Soru güzel yazılmış ama ben gene hızlı okuyayım diye yanlış okudum. Türkiye'de rüzgar enerjisiyle ilgili olarak 2021 yılı Aralık ayı itibariyle Türkiye'deki rüzgar enerjisi türbin sayısı 3868'e, toplam kurulu güç 10.58 gigawat'a ulaştı. 1 Nisan 2022 tarihinde 189.258 megawatt saatle tüm zamanların en yüksek rüzgar enerjisi üretimi gerçekleşti. Bilgisi veriliyor.
Bu bilgiye göre diyor ki rüzgar enerjisi üretimi artışında Çanakkale, İzmir, Kars, Van hangilerinin katkısı en az? Bir kere rüzgar enerjisi denize kıyısı olan, rüzgar etkisine açık, yeryüzü şekillerinin bulunmadığı, yükseltinin olmadığı, engebenin rüzgarı engelleyemediği yerlerde bol bol üretileceğine göre Kars ve Van'da yani 3 ve 4'te rüzgar enerjisi üretiminin payı oldukça azdır. Zaten Türkiye'de rüzgar enerjisi üretiminin ilk başladığı yer İzmir, Çeşme, Alaçatı, sonra Çanakkale çevresi. Şimdi işte 30'un üzerinde belki 40'a yaklaşan yerde Batı Anadolu'da özellikle kıyı merkezlerimizde üretiliyor. Ama Doğu Anadolu'nun yüksek engebeli yerlerinde rüzgar enerjisi üretiminin varlığından bahsedemiyoruz. Buna göre Türkiye haritası üzerinde gösterilen doğrultulardan hangileri Avrupa'ya enerji naklinde ülkemize hidrokarbon gönderen ülkeler arasında yer almaz? Türkiye günümüzde özellikle Batı ülkelerinin ihtiyacı olan enerji kaynaklarının nakledildiği stratejik bir ülke olmasıyla dikkat çekmektedir. Şimdi diyor ki hangilerinden enerji, petrol alıp da yurt dışına satmayız? Biz kimden petrol almayız? Bir kere Yunanistan'dan kesinlikle petrol, doğalgaz almayız. Yunanistan yok. Biz Yunanistan üzerinden Avrupa'ya satarız. Suriye'de kesinlikle petrol ve doğalgaz yok. Buradan da bir şey almayız, buradan da bir şey satmayız. Ama Azerbaycan'dan, Rusya'dan, Türkmenistan'dan bol bol aldığımız işte doğalgazı, petrolü Avrupa'ya naklederiz. Aynı zamanda Irak'tan, İran'dan aldığım, özellikle İran'dan özür dilerim. 2 numarada İran'dan aldığımız petrol ve doğalgazı Avrupa'ya naklederiz. Demek ki arkadaşlar 1 ve 4 kesinlikle bu doğrultular içinde yer almazmış. Dolayısıyla C sevabını işaretleriz. Keyifle doğru cevap vermiş olmanın verdiği mutluluğu yaşayıp geçeriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sorularımıza dair hiçbir yorum yapmanızı istemiyorum. Çünkü sorular çok elit, çok kaliteli. Ya beğenmeyin bitsin baksın bu piyasada. YouTuber'larınıza bakın ya Allah rızası için. Ben bunlar yapana kadar canım çıkıyor. Yazıyorum, çiziyorum. Hazırlıyoruz. Bu videoyu sizlere sunuyoruz. Benim bu işte ne karım var? Benim bir de 2 tane çocuğum var. Bir gözüm kapalı bak. Enfeksiyon kapmış. Bir gözüm acayip ağrıyor. Başım ağrıyor. Gözüm şişkin şu anda çok göremiyorsunuz ama. Çok sıkıntıdayım. Ona rağmen yalvar yakar eşimi gönderiyorum çocuklarla dışarıya. Evde 2 saat boşluk odada rahat yapayım diye çocuklar dışarıdayken 2 saatte size bu çekimi hazırlayıp sunuyorum. Buna rağmen beklediğim ölçüde bir şey yok yani. Arkadaşlarınıza söylemiyorsunuz. Abone sayısının artmasına katkınız yok. İzlenme saati artmıyor. Hiçbir şey olmuyor.
Neyse, canınız sağ olsun. Yani destekleyenlere saygım sonsuz ama çok büyük bir kitlenin de hiç desteklemediği, önemsemediği ortada. Belki de ben çok kötüdür. Hiçbir şey yapamıyorum. Yani bu sorular çok berbattır. O da olabilir. Yani bilmiyorum. Yaklaşık 30 yıl, 20 yıldır Türkiye'de bir kendimizce bir şeklimiz var. Belki de yapamıyoruz. Artık bırakmamız lazım. Yani sakallarım da uzadı ya, sakal uzatıyorum. Yaz mevsimi olması vesilesiyle. Türkiye'de ipek böcekçiliği faaliyetleri çok azalmasına rağmen Türkiye haritası üzerinde gösterilen yerlerin hangilerinde az olsa devam ettirilmektedir? Anadolu'da yüzyıllardır gerçekleştirilen ipek böcekçiliği faaliyetleri günümüzde oldukça azalmıştır. Bunda suni ipek üretiminin yapılması ve ucuz biçimde piyasaya sunulması etkili olmaktadır. Arkadaşlar suni ipek dediği laylon. <laughs> Biz küçükken laylon eşofman derdik, eşofman. O laylon eşofmanlar suni ipeğe süper bir örnek. Dolayısıyla suni ipek 3000 yıldır Çin'de ve Hindistan'da, Anadolu'da üretimi yapılan gerçek ipeğin, gerçek ipek hayvanının kozalarının önemini yitirmesine yol açmış. Ama günümüzde az da olsa sembolik biçimde 2 numarada Bursa çevresinde ve aktif biçimde 4 numarada Diyarbakır çevresinde ipek böceği üretimi yapılıyor. Aklınızda bulunsun 2 ve 4 numara. Yukarıda bahsedilen yeraltı kaynağı aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Türkiye için giderek büyük önem kazanan bu maden Artvin, Elazığ, Rize, Kastamonu'da çıkarılmaktadır. Ayrıca Kahramanmaraş'ta tespit edilen 1 milyon tonluk rezerv ülke için sevindirici bir gelişmedir. Ben şeyi biliyorum ya, Artvin, Murgul, Elazığ, Maden, Rize, Kastamonu küre. Heh, ben buldum. Bu bakırdı, ciddi bakırdı. Bu insanlık tarihinin ilk kullanılan en eski madeni bakır arkadaşlar. Aynı zamanda 2020 yılında Kahramanmaraş'ta da 1 milyon ton tespit edilmiş rezervi. Cevabımız Denizli. Gelelim bir diğer soruya. Aynı iklim türü görülmesine rağmen Balıkesir, İzmir, Antalya'da farklı tarımsal ürünlerin yetiştirilmesi aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? Bak hepsi Akdeniz iklimi. Balıkesir batıda, Ege batıda, Antalya güneyde, Hatay en güneyde. Tüm Akdeniz iklimi görülen ılıman iklim kuşağındaki merkezler. Hangisiyle alakalı bunlarda arkadaşlar? Farklı iklim ürünler yetiştirilmesi. Çiftçinin ekonomik getirisi yüksek ürünlere yönelmesi. Bazı tarım ürünlerinin bir yıl ürün verip diğer yıl vermemesi. Kim bu bir yıl verip bir yıl vermeyen? Zeytin. Bunun olabilir.
Denizellik koşullarının üretim miktarı etkilemez. Hepsi deniz kenarında, bu değil. Tarım ürünü nakliye giderlerinin çok olması, Türkiye'de çiftçinin belini büktü, anasını ağlattı bu krizde. Ama bu da değil. Zirai ilaç, mazot, gübre fiyatlarının çok yüksek olması. Evet, üretim yapılamaz duruma getirdi Türkiye'de köylüyü. Ama Balıkesir, İzmir, Antalya ve Hatay'da farklı tarım ürünlerinin yetiştirilmesi, arkadaşlar ekonomik getirinin yüksek olduğu ürünlerin özellikle güneyde, Antalya, Adana ve Antakya'da tercih edilmesiyle alakalıdır. Çıkmış bir sorunun benzeridir bu. Zaten bu denemelerimizde birkaç tane böyle soru vardı. Öğrenin diye bunu yapıyorum. Yoksa Doğu Hoca da aynı soruyu soruyor. Doğu Hoca da sürekli aynı soruyu soruyor. Ne aynı soruyu soruyor? Öğreneceksin. Erzurum, Kars'ı kafana kazacaksın. Çatalca, Kocaeli platosunu bileceksin. Akdeniz bölgesinde bazı tarım ürünlerinin ısrarla üretilmesi onların gelir getirisinin daha yüksek olmasının sonucudur. Bunu bileceksin arkadaş ya. Bu çizgi aşağıda verilen illerimizin hangisinden geçmez? Türkiye'nin en uzun kara sınırı Suriye ile olan hudut çizgisidir. Bak harika bir soru. Çok farklı bir soru. Çok basit gibi gözüküyor. Çok kısa bir soru ama çok kral bir soru. Diyor ki Türkiye en uzun sınırı Suriye'ydi. Peki hangi ilimizden geçmez? Kilis'ten vallahi geçer. Gaziantep'ten geçiyor muydu, geçmiyor mu diyor. Mardin kesin geçer. Şırnak geçer. Gaziantep'ten geçiyor muydu, geçmiyor muydu? Haydi. Şimdi arkadaşlar Gaziantep'ten geçiyor çünkü Gaziantep Kilis. Gaziantep'ten ayrılsa bile Kilis'in böyle kenarından Suriye sınırına ulaşıyor. Ama Hakkari arkadaşlar doğru cevaptır. Hakkari'nin Suriye ile sınırı söz konusu değil. Dolayısıyla doğru cevabımız Edirne. Arkadaşlar yine çok güzel bir soru. Bunu yeni hazırladım. Dün hazırladım. Aklımıza bulunsun. Sorumuz şöyle. Tabloda verilen bilgilere bakılarak yapılan yorumlarından hangileri kesinlikle doğrudur? Dünya Bankası'nın yaptığı çalışmalara göre Türkiye'de kişi başına düşen gelirin 2016-2020 yılları arasındaki değişimi tabloda verilmiştir. 2017'den sonra ülkemizde kişi başına düşen gelir sürekli azalmıştır. Bakın 2017'den sonra 11.000, 9.700, 9.200, 8.500. Bu doğru. 2017'den sonra Türkiye dünyanın en büyük ilk 20 ülkesi içinde yer alma hedefine yaklaşmıştır. He, yaklaşmış. Arkadaşlar aksine uzaklaşmıştır bence. Öyle bir şey söylenemez. TÜİK verileri Dünya Bankası verilerinden daha bilimsel ve daha tutarlı olduğu için o verilerden yararlanmak gerekir. Bunu da sizin takdirinize bırakıyorum. Öyle bir şey söz konusu değil. Ya da bu grafikten, tablodan, buradaki bilgilerden o sonuca ulaşamayız. Dolayısıyla Buradaki bilgilerden sadece birinci öncülde verilen 2017'den sonra ülkemizde kişi başına düşen gelir sürekli azalmıştır bilgisi doğrudur. O yüzden de cevabımız A seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Arkadaşlar bu güzel denemeyi de tamamladıktan sonra hepinize çok teşekkür ediyorum. Aldığınız notlar, çıkardığınız küçük notlar ve bundan sonra da arkadaşlarınıza yapacağınız duyurular, farklı platformlarda yapacağınız paylaşımlar, Doğu Ateş YouTube Coğrafya kanalının gelişmesi için göstereceğiniz dayanışmadan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Biraz önce de belirttim. Güncel bilgiler testlerimizi mutlaka izleyin. Güncel bilgilerden soru kaçırmayın. Coğrafyadan eksik kalan konularınızı tekrar etmek için Doğu Ateş YouTube kanalındaki videolarımızı mutlaka izleyin. Mesela orada Türkiye'nin dağları, Türkiye'nin jeolojik jeomorfolojik gelişimi, Türkiye'nin ovaları gibi videoları kesinlikle izleyin arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.